Gel.
Şunu da kapatalım.
Kapatalım.
Evet. E Kerem? Hani?
Şu altta.
Aa, varmış.
Çok değişik yerlerde. Aa, şunun camına baksana, bir garip bir camı var.
Hmm.
Bunun birazcık iç kapısı olduğunu düşünüyorum. Neyse çağır.
Arkadan da çıkışı varmış bak.
Aynen. Gel bir şu çerçevelere biz bir bakalım. Bak çerçeveler rahat 40-50 yıllık çerçeve bunlar.
Doğramalar evet eski.
Görüyor musun? Rahat 40-50 yıl vardır bunlar. Çok rahat.
Evet. Hadi gel bakalım.
Şimdi aşağıya doğru iniyor bak gel.
Deprem hasarlarını falan görüyor musun? Deprem çatlaklarını.
Gördüm. Gördüm, iyi çatlamış.
Evet.
Bir de uzun da bir bina.
Oğlum korkmuyor musun ya? Artçı martçı olur da birden çöker möker diye bu kadar 40-50 yıllık apartmanlar.
Aa, artık deprem bitti. Deprem bitti artık.
Bitti derken artçısı yok mu?
Yani artçısı hiç fazla değil bence. Bir de bunlar sağlam olmasa sence oturur muydu insanlar buralarda?
Ya nereden bilecek insanlar? Baksana şurada ana taşıyıcıya benziyor. Ana taşıyıcının kenarında çapraz şey var. Kesme çatlağı var. Ben girerim de senin girmen şey. Ben hani mesleğim buna uygun zaten. Mecbur girip bakacağım ben de.
Tamam baba, sen mesleğin uygunsa ben de yanına geleyim, ne olacak? Zaten ben de geleyim. İç kapılar.
İç kapalı. Tüh.
Aa, bunu da bir çekelim bence, herkes biliyor. Bir kata basalım ya.
Haydi bakalım.
O kadar bulmuşuz, bir kere de çekelim.
O kadar bulduk arkadaş.
Bak stop butonu vardı. Eskiden iç kapısı yoktu.
Hangi apartman bu?
Uzunoluk.
Sütçü İmam Çeşmesi'nin orada arkadaşlar.
Aynen.
Maraş'ın tarihi bölgesi.
Çok eski buralar, ta ücra köşeler. Öyle diyordu ablam, değil mi?
Evet. Gel.
Gel.
Merdivenden de inelim mi?
İnelim. Bak sadece asansör değil, birazcık da binayı ben inceleyelim. Bak kapı şeyleri falan çok eski bunlar.
Evet.
Gel biraz daha da bakalım ya.
Gel Kerem gel hadi. Bence yeter.
Neyse artık gidelim, bence yeterli.
Hadi. Bu kadar mı çıktık ya?
Şurada da yine.
Ha.
Harbiden ya, çok küçük bir şeymiş. Bir de bunun bir B bloğu olması lazım. Ha, B bloğu şurada.
Tamam.
Bunun B bloğu da var.
Tamam yeter bence değil mi? A blok B blok aynıdır. Görüşmek üzere arkadaşlar diyelim hadi.
Bakalım ya, bakalım. Hadi görüşmek üzere.